Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize merhaba arkadaşlar. Evet, kırmızılı kadın geldi arkadaşlar. Yan yana getirdim. Ruhi şu anda sesleniyor. Bakalım ne olacak bir görelim. Bir saniye. Evet arkadaşlar, suları falan dökülmüş bayağı gelirken. Kafesle geldi. Bakalım. Evet, konuşuyor. Biraz şeylik yapıyor. Gördüğünüz gibi arkadaşlar. İnşallah dişidir ya. Dişi değilse çok büyük sıkıntı. Bakın. Ruhi valla Ruhi demeye başladı. Ruhi. Aha. Arkadaşlar çiftleşme şeyi bu. Şarkısı. İnşallah dişidir. Dişi de yaklaşıyor. Bir şeyler oluyor gibi ama anlamadım. İnşallah diyorum ya, hayırlısı olur. Arkadaşlar kuş bir redbino, tamam mı? Kuş bir redbino. Bu bir lutino değil. Ben lutino şey gördüm. Rosella gördüm. Böyle değil. Kanadı, vücudu tamamen sapsarı. Bu redbino dediğimiz kırmızı tip olanlar. Şimdi her hayvanın bir lutinosu var. Bahsetmek gerekirse arkadaşlar. Lutino nedir biliyor musunuz? Aha lutino, yani ino dediğimiz albino şudur. Tamam mı? Bu albinodur arkadaşlar. Bu kırmızı gözlü bir kuştur. Tamam mı? Yanında da bakın var kırmızı gözlü. Şu da aynı şekilde yok. Bu lacewing, pardon. Bu bakayım lacewing mi? Evet, bu lacewing arkadaşlar. Kuyruğu şeyli. Bakın lutino. Aha şudur. Gördüğünüz gibi arkadaşlar kırmızı gözlü sarı kuşlara lutino denir arkadaşlar. Bilmeyen kardeşlerimiz varsa bu da onlara bir bilgi olsun. Yeni başlayan kardeşlerimize. Bakın yanındaki bir albino lacewing attılar. Hemen yanında kremino bir lacewing var arkadaşlar. Hemen bakın yem kustuğu kuş şu arkadaki sarımsı kuş. O bir kremino lacewing arkadaşlar. Fallow değil. Tarçın çünkü desenleri falan zaten şeyli. Onun dışında mesela kremino vardır arkadaşlar. Aha böyle. İşte her türlü kuşun bir inosu vardır. Bu da arkadaşlar lutino değil, redbino. Redbinolar arkadaşlar. Evet, benim bunu acilen temizlemem lazım. Çok pis kokuyor. Şimdi arkadaşlar biraz yan yana kalsınlar. Birkaç gün birbirlerine alışsınlar. Böyle tutayım ben kafesle. Dişimiz inşallah uyum sağlar. Ruhi yaşadın oğlum. Kırmızılı kadın çıktı. Eskiden bir Kırmızılı Kadın diye bir komedi filmi vardı. 90'lar nesli bilir. <laughs> Ona benzetiyorum. Vallahi Ruhi çok ilgili ama dişi pek o kadar ilgili değil. O da arkadaşlar bir yaş civarı bir dişi. Vallahi yanakları çok gri değil açıkçası. Beyaz değil. Yani dişiye çok benziyor. Minyon tipli. Bakın.
Arkadaşlar bu çiftleşme şeyi bu. Çiftleşme şarkısı yapıyor. Çiftleşme şarkısı yapıyor şu anda. Yan yana koysam mı acaba bir? Bir gün daha bekleyeyim de arkadaşlar deneme yapalım. Koyarken de çekeriz. İnşallah kümesimize hayırlı olur. Dediğim gibi arkadaşlar gönderme kuşu almayı hiç sevmem ama yani gönderme kuşu almayı sevmem ama arkadaşlar mecbur kaldım. Çünkü bulamıyoruz. Gerçekten Rosella ender bir tür. Öyle her yerde, her pet shop'ta bulunacak bir tür değil. Herkesin beslediği bir tür de değil. Renkleri beni cezbediyor. Çok güzel renkleri var. Erkeği arkadaşlar Ruhi doğada bulunan türü. Bunlar mutasyon arkadaşlar. İnsanların ürettiği. Bütün papağan türlerinin kırmızı gözlü lutinoları var arkadaşlar. Bütün papağan türlerinde var bu. Hadi hayırlısı diyelim. Hayırlı uğurlu olsun. Dediğim gibi iyice alışmadan yani hemen yan yana koymak istemiyorum. Kafesi de şu karşıya asacağım. Hayırlısıyla. Hadi hayırlısı bakalım. Ruhi yaşadın oğlum. Bak baban seni de düşünüyor. Gördüğün gibi yani şey yapma. Rengi de mat arkadaşlar. Rengi de mat. Korktuğum nokta bir nokta daha var. Bunlar 2 yaşında cinsel olgunluğa ulaşıyorlar arkadaşlar. Ruhi 2 yaşında var. Ama bu dişi 1 yaşında daha. Neyse eş olsunlar, gerisi hikaye ya. Ben renklerini beğendim. Beğendiysem gerisine karışmam. Sanki bu biraz daha minyon bir kuş arkadaşlar. Yani ama dişi olduğundan da olabilir. İnşallah ondandır. Hadi hayırlısı bakalım. Ne oldu Ruhi? Beğendin mi? Bakın Ruhi, Ruhi. <laughs> Hoşlandın mı Ruhi? Her hayvan, yalnızlık arkadaşlar Allah'a mahsus bir şey. Gerçekten her hayvanın bir çifti oluyor yani. Bakın. İlgililer, ben biraz uzaklaşayım. Dişi arkadaşlar biraz korkmuş olabilir. Yani şey yapmayayım çok, üstüne gitmeyeyim. Belki dişi korkmuştur. Bakın yaklaştı arkadaşlar. Eş olacaklar galiba arkadaşlar. Yani durum olumlu. Ulaşmak istiyorlar birbirlerine. Dişi de korkmasın. Yavaş yavaş en az bir hafta falan, 5 gün falan ya da şöyle kalsınlar. Bir araya getireceğim için zaman ayrı bir video çekeyim. Dişinin kafesi çok küçük bu arada arkadaşlar ya. Evet, o biraz sıkıntı. Hayvan yağlanmış olabilir. Ruhi'nin kafesi de küçüktü. Yani şu alttaki kafeste 60'lıktı. Ben buna işte yeni doğan yavruları falan koyarım artık. Bakalım. Hayırlısı. Ruhi.
Sadece Ruhi arkadaşlar çiftleşme çağrısı yapıyor. Bakın o kuş hiçbir şey yapmıyor. Demek ki arkadaşlar o bir dişi. İnşallah da dişidir. Rosella üretimi de bize nasip olur inşallah. Gerçekten böyle zor şeyleri seviyorum. Hatırlıyorsanız bir bicirik almıştım. Papağan ispinozu. Kuşu rezil ettik. Yani açık ve net söyleyeyim. Aldım, eş bulamadım. Yani bulunmuyor. Bulduktan sonra da adam küçücük kuşa 500, 600 lira mı 700 lira mı ne para istedi. Açıkçası yani pek akıllıca gelmedi bana. Aslında istiyorsan vereceksin yani. Yapacaksan vereceksin ama tabii durumum da şey değildi. Ama bunu arkadaşlar uygun bir fiyata aldım. Allah'a şükür. Ruhi'yi çok daha uygun fiyata almıştım ama papağan fiyatları artmış durumda arkadaşlar. Olması gereken bir fiyata aldım. Soracak olursanız. Sağ olsun Burak kardeşimiz de bize yardımcı oldu. Bakın arkadaşlar. İkisi de birbirine ulaşmak istiyor. Bir şeyler oluyor. Şey hiç ötmedi. Öttü mü bilmiyorum. Bak. Çiftleşme şeyi yapıyor arkadaşlar. Çiftleşme çağrısı yapıyor. Çiftleşme çağrısı yapıyor. Koysam mı ki acaba bir araya ya? Şöyle bir alışsınlar birbirlerine. Ondan sonra koyayım. Bir yüzlerine falan alışsınlar birbirlerinin. Akabinde koyalım. Kuş çünkü bakın bunu izlemiştim. Çiftleşme singing diye geçiyor. Şarkısı diye geçiyor Rosella'nın. Şey onu yaptı. Ve yem kusma davranışı gibi bir şey de yaptı. Hayırlısı. Öbür kuş hiçbir şey yapmadı bakın. Öbür kuş sadece ilgiyle izledi. İlgiyle izledi. Bu da dişi davranışıdır. Hadi hayırlısı ya. Maşallah diyelim. İnşallah olur. Güzel. Korpuslar da ne yapıyor la bunlar diye oradan bakıyorlar. Bu tipler ne? Yenir mi acaba? Acaba bunlar da yenir mi? Şu renkli olanı gözüne kestirdiniz herhalde değil mi? Yam yam ya bunlar. Vallahi yam yam. Kuşu yemişler ya. Yani var mı böyle bir şey? Hadi yavru yiyorsunuz da koca yetişkin kuşu nasıl yediniz? İşte bunlar böyle arkadaşlar. Doğanın değişkenleri. Bu hayvan antisosyal bir hayvan. Bu hayvan koloni olarak yaşamıyor. Bu hayvan ne olarak yaşıyor? Çift olarak yaşıyor. Demek ki bu da bunu doğuruyor. Yani sosyal içgüdüleri zayıf bu hayvanların. Evet. Maşallah size ama yani. Neyse biraz birbirlerini tanısınlar. Evet. İsmini ne koyalım arkadaşlar? Yorumlara bahsedin. Ben kırmızılı kadın diyorum buna ama kırmızılı kadın diye alev olabilir. Ateş gibi bir kuş valla. Güzel bir kuş. Şöyle. Ruhi. Bunun adı Ruhi. Bunun ismi ne olsun? Yorumlara yazarsanız sevinirim. Güzel bir isim bulabilirsiniz arkadaşlar. İnşallah Patlamayız. Erkek merkek çıkmaz. <laughs> Yani çıkarsa çok kötü çünkü. Hayırlısı diyeceğiz. Yapacak bir şey yok. Bir karar verdik ve aldık. Çünkü kaçıyor arkadaşlar. Kaç tane Rosella kaçırdık böyle. Evet. Yorumlara yazarsanız sevinirim arkadaşlar. Kuşumuzun birleşmelerini ayrı bir şeyde çekeceğim. Videoda çekeceğim. Hayatım Hayvanlar kanalından hepinize sevgiler, saygılar. Abone olur bir de like atarsanız da sevinirim. Kuşumuzun arkadaşlar isim yorumunda yazarsanız sevinirim. Güzel bir isim koyalım hadi şuna. Hadi arkadaşlar. Yaşadın oğlum.